Herkese merhaba, Zamansız Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere klasik Ramazan pidesi tarifini vereceğiz. Yumuşacık, içi harika. İster sahurda, isterseniz iftar, e, iftarda sevdiklerinizle birlikte e, severek yiyebileceğiniz, tüketebileceğiniz ve özellikle kendinizin yaptığınız çok güzel bir pide tarifi vereceğiz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. E, pidemize hemen başlayalım. Öncelikle yaş maya, bir paket e, yaş mayanın yarısını aldık. Yarım yaş paket mayayı elimizle ufalıyoruz bu şekilde. Ufaladıktan sonra içerisine e, bir tatlı kaşığı toz şeker ve ılık su ilave edeceğiz. Ilık suyumuzu da burada ilave edelim. Ve şekerle yaş mayamız eriyene kadar karıştıracağız. Yaş maya hazır. Şimdi unumuzu ilave edelim. Ee, unumuz elenmiş bir şekilde üzerine yarım bir buçuk şöyle çay kaşığı kadar tuz ilave ettik. Elimizle her yerine gelecek şekilde şöyle bir karıştıralım. Unumuzu biraz tuzlayalım. Tuzladıktan sonra içerisine şöyle hafiften oyuk yapıyoruz. Ve o çukurun içerisine hazırlamış, hazırlamış olduğumuz yaş mayayı ve sütümüzü ilave ediyoruz. İster elinizde, isterseniz benim gibi bir çatal yardımıyla ya da kaşık yardımıyla şöyle bir karıştıralım. Daha sonra elimizde ile yoğuracağız pidemimiz için hamurumuzu.
Anne.
Hamurumuzu yaptıktan sonra üzerini streç filmiyle kapatıp ılık bir ortamda, sıcağa yakın olacak şekilde ılık bir ortamda yaklaşık bir saat kadar üzerini streç filmi ve e, temiz bir bezle örtüp e, bir saat kadar mayalanması için bekleteceğiz. Hamurumuzu gördüğünüz gibi streçle örttük. Daha sonra üzerini örtüyoruz ve bir saat kadar mayalanması için bekletiyoruz.
Oo.
Yaklaşık bir saat kadar dinlendi. Şimdi hamurumuzun biraz havasını alalım.
Yağlı kağıt serdik. Yağlı kağıt e, zeminine de gördüğünüz gibi unu serptik. Şimdi pidemizin, Ramazan pidemizin e, üzerine süreceğimiz sosumuzu hazırlayalım. Yumurta sarısı ve yoğurt. Onları şöyle bir karıştıralım. Sosu hamurumuzun üzerine dökelim. Daha sonra yavaş yavaş bastırarak hamurumuza şekil vermeye başlayalım. Şimdi üzerini yine kullandığımız streç filmiyle örtelim. Yaklaşık bir yarım saat kadar yine dinlendirelim. Bu şekilde. Üzerine yine temiz bir bez örtüyle örteceğim. Bu arada fırınınızı da açın, hazırlayın. iki yüz derecelik alt üst açık olacak şekilde. Tam yarım saat kadar dinlendirdim. Şimdi üzerindeki streç filmi de kaldırıyoruz. Ee, susam ve çörek otu şöyle karıştırıyorum. Onunla birlikte her yerine serpeceğim. Dediğim gibi önceden ısıtılmış iki yüz iki yüz on derecelik fırında üzeri kızarana kadar tahmini olarak yirmi yirmi beş dakika, bu fırının sıcaklığı durumuna göre değişebiliyor. Ona göre pidemizi pişireceğiz. Dışarıdan almanıza gerek yok. Evde rahatlıkla kendiniz sevdiklerinizle yapabilirsiniz bu şekilde. Hem insan kendi yaptığı zaman daha mutlu oluyor. Videomu beğeniyorsanız, kanalımı beğeniyorsanız e, sevdiklerinize e, tavsiye edebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim.
Zamansız Lezzetler kanalı olarak bugün sizlere klasik Ramazan pidesi nasıl yapılır onun tarifini verdik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.